Arkadaşlar donate'ler düzeldi, lanet olsun. Sonunda yaptık. Streamlabs'in ekibiyle 6,5 saatlik geçen konuşmamız ardından. <laughs> Ya bir şey söyleyeyim mi? Streamlabs'e girdim. Geçmişe bir girdim. Dedim ulan bu Lordiyak nedir? 200 kaç? 297 bin lira. 297 bin lira mı? 300 bin lira mı ne donate birikmiş. Dedim amına koyayım, bu iş bitti ya. Vergisini öderim, 70 bin bana kalır. Ondan sonra yürür giderim dedim. Öf, böyle burada taklalar atıyorum, danslar ediyorum falan. Sonra bir baktım yanlışmış ya. <laughs> Algoritmanın ağzına sıçmış. Çocuğun attığı donate ByNoGame'in API'sinden dolayı bug'a giriyor ve her dakikada bir, yani gerçekten para gelmiyor ama hani ben de düşündüm ulan çocuğun parası mı gidiyor, ne oluyor yani, ulaşalım çocuğa falan. Ondan sonracıma bug'a girdiğini anladım. Her dakikada 8 TL 8 TL yazıyormuş. Orada kaç, 3500 mü 3600 tane mi ne donate gelmiş çocuktan. Sonra bunu adamlara yazdım. Dedim ki yani benim paramı verin lan. Benim paramı verin oğlum dedim. Burada dedim 200-300 bin lira yazıyor dedim ya. Bana dedim paramı verin. Dediler ki yok öyle para, gerçek değil dedim. Nasıl olmaz? Dava açıyorum dedim size. <laughs> Yok lan öyle demedim tabii ki de. Dedim onu silin ya, algoritmayı bozmasın orada dedim. Ben bakıyorum arada ben 5 yıllık süre boyunca ne kadar bit gelmiş, ne kadar bilmem ne gelmiş diye. Temizlediler tek tek. Ondan sonracığıma kapattık API'yi, bir daha aktif ettik, gene devam etti. Düzelttik sonra. Yüreğime indi ya. Yüreğime indi, lanet olsun. Allah artık yok arkadaşlar, tekrar ediyorum. Öyle bir para yok. Anlamayanlar vardır. Az önce <laughs> söylediğim miktar bana gelen bir para değil. Hayali para. Bug'a girmiş sistem. Habire geliyormuş gibi. Ama aslında yok. Ben biliyorum çünkü olacağı. Zaten kazanıyorsun abi. Allah Allah ya. Çok şükür kardeşim kazanıyorum. Çok şükür kazandığımın vergisini de veriyorum. Çok şükür hayır kurumlarına, çevreme desteğimi de atıyorum. Allah daha çok kazandırsın. Allah sana da daha çok kazandırsın. Hep beraber çok kazanalım inşallah. Bak dojladım seni şimdi. Ne yapacaksın? Önceden kazanamıyordum. Bundan 4 sene önce. Sürünüyordum. Yayıncılığa başladığım zaman cebimde 2000 lira 1000 lira para kalmıştı. Gibi gibi işler yani hani bunlar. Moralini bozma. Bu dediğim tarih 27-28 yaşındaydım. Anladın?